Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın başka bir halini oynayacağız. O değil de oyun dondu. Ya bir dakika. Heh, tamam. Dönemiyorum, görüyor musunuz? Heh, tamam. Yaptım. Evimi süsleyeyim. Bakın yer altına şöyle bir ev yaptım. Altını daha düzenlemedim de güzel olsun diye böyle ışıklı yapacağım. Şöyle. Biraz yüksek yaparım. Şöyle bir kat daha yüksek. Heh. Şimdilik öyle yapacağız. Bir dakika, şöyle olsun. Tamam. Çünkü şuralarını kırayım ben. Bakın. Şimdi buraya şeyi koyacağım. Işık bloğu koyacağım. Işık bloğu nerede? Şuradaydı. Bir de şundan alacağız. Şöyle yapacağım, güzel olsun. Bekleyin ya, olmadı. Bunları buraya koyuyorum. Hiç olmaz öyle. He tamam. Şöyle o zaman. Ben buraları şöyle kapatayım. Taş bloğu. Bekleyin ya, şuraya kapı koyalım. Tam böyle. Bir de şuraları şundan koyayım. Güzel olsun. Evimin girişi.
Ölmeyelim <laughs> diye slime koydum buraya. Şimdi burası benim çalışma odam. O yüzden burayı böyle. Ulan derin yaptım. Işık falan da koyayım üstüne. Şuraları düzelteyim. Üstte iki tane ışık koyayım. Bir dakika arkadaşlar. Geldim. Şöyle. Tamam. Buraya bir tane şöyle şey koyayım. Sandık. Şuraya da işte çalışma masası falan. Bekleyin, buradan yan oda mı gözüküyor? Tamam, gözükmüyormuş. Gözükseydi çok kötü olurdu. Zombi sesleri falan var. Allah'tan burayı ben kazmışım. Maden falan olsaydı çok sıkıntı olurdu. Tamam. Şöyle. Bir tane crafting table. Bir tane de fırın. Ben evimi biraz düzenleyeceğim. Gizli bölmeler falan yaparım buralara. Bakın mesela buraya bir gizli bölme yapayım. Meşaleyi götürmüşüm. Hemen meşale alayım. Meşalemiz şuradaydı. Gizli bölmeyi kapatacağım önünü. Şöyle. Tamam, böyle olsun. Gizli yerim. Burası zaten çalışma odam. Ulan bekle ya, ben yerleri tahta yapayım. Çok gıcık oldu ya. Hop. Kapı yok olmadı değil mi? Evet, tamam böyleymiş. Oh tamam. Ulan bura nere? Yere doğru gidiş var. Yokmuş. Tamam, çalışma odam böyle olsun. Ya da odama giriş böyle güzel olsun.
Şöyle dörtlü dörtlü. Üstlere yere düştüm. Tamam, buraya yatakları koyayım. Bir dakika. Şöyle. Buraya yatakları koyayım. Bakın şöyle. Bekle. Ulan bekle ya. Bir de akşam oldu. Ben niye uyumuyorum? Tamam. Tamam. Kalktık. Bu arada kesme falan yapmadım. Aa, bir kestim falan diye diyenleriniz olabilir. Ana buradan buraya gözüküyormuş. Burayı kapatak. İki tane gizli bölme yapacağım. Gizli bölmeleri böyle yapıyorum. Şurada da bir tane var. Arkadaşlar buna 1000 like falan gelebilirse, tabi gelmeyeceğini biliyorum ama yine de söyleyeyim. Gelirse Hello Neighbor oynarım. Bir dakika. Geliyorum. Videomuza devam ediyoruz. Bakın bence yatak odasının yanına bir tane gizli yer yapayım.
Şuradan ışığımızı alalım. Tamam. Şimdilik. Ya bence buradan atlayan ölür. Ondan bir şey yapayım. Slime koyayım buraya.
Ne? Ne diyorsun?
Sana demiyorum.
Kime diyorsun o zaman?
Videodayım ya. Burayı da şunlarla kapatalım. Tamam. Bir de meşaleyle işaret koyak. Hı. Güzel oldu. Sabah ama zombi var.
Bence en üst katta bir şey var.
Şimdilik. Yok. Şöyle oldu.
Şimdi kanka.
Pişiyor kanka, kova yapacağım ne? Evet tamam. Peki suyu bulabilir miyiz?
Bir dakika ya.
Lavın içine suyu lava döküyoruz.
Ben şuraya
Peki.
Bu ne kanka? Patates oltası Patates.
kapımı açık unuttum.
Ben ısıtı. Olabilir.
Kanka burası bayağı derinse bir de ay burada var ya elmasları aramak eziyet ya. Çok zor yani.
Vallahi.
Ulan buradan sandığın içine bakmak ne? Ben elmas zırh falan koyarım buraya. Şöyle bütün her şeyi koyayım.
Başı... Aa.
Ondan sonra alayım.
Dönme yok, bende dönme yok.
Başa dönme abi. Gençler labirentten kurtulamadık.
Şöyle yapsam olmaz.
Kanka yarım saat falan denedik. Kurtulamadık. Hem bunu size de yansıtmak istemedik. Hani niye yansıtmak istemedik? Yarım saat boş boş gezdik ve hiçbir şey bulamadık. Hani map'i yapan arkadaşa çok helal olsun diyorum. Ama lütfen yani bu map'i bizim gibi beyni olmayan arkadaşlar da oynuyor. <laughs> Lütfen bir dahakine daha kolay yapsın. Benim beynim var. Hayır. Labirenti komple Labirenti sil abi.
Şimdilik şey yapacağım.
Labirente bir daha yok böyle.
Şöyle elmas zırh set olalım.
Peki labirente merdivenini koydun mu?
Hayır. Bence labirentsiz de yaparız. Bakayım mı? Dur. 4 tane var abi burada. 1.
Şöyle
Oğlum.
giydim.
4 tane bile çıkarız lan. Bir tanesi boş olsun, boş ver.
Bakın şöyle atlayınca olmaz mı?
Çıkarız sonrasında.
Oluyor mu ki? Aynen. O zaman oğlum. Labirenti niye koymuş? Sen buraya koymadın değil mi labirentten?
Yok. Bir şey koymadım kanka.
Ha.
Olmuyormuş.
Şu sanırım bonustan yapamadığımız map'ler için koymuş herhalde bunu. Çünkü ben onu koymuştum.
Bir dakika. Hemen bir tane çıkmış.
Ama kanka hayır, yine 5 tane blok var. 5 tane koymamız gerekiyor ama 4 tane koyunca da çıkabiliriz yani. Arada bir blok boş olunca da çıkılıyor.
Ha lan aynen 5 tane blok varmış. Şaka, ben de 4 tane var diyorum.
Ya kapa çeneni, gel durup buraya.
Saçmalıyorum.
Dropper'ı severim ha.
Koyalım.
Hadi dur zorluk diyor. Abi ne yaptın sen?
Şimdilik şey yapacaktık.
En sondan mı girdin?
Elmas set olduk.
Bilmem. Nereye gidiyor lan?
Elmas şeylerimizi alalım.
Abi gitti en zoruna girdi Allah'ım. Beşiktaş'ı hızlı kırılıyor zaten.
Giysilerimiz. Şunları.
Ha aynen öyle iniliyor mu?
Yenilirsin mi?
Ulan sen ne
Hop.
Al işte.
Tamam.
<laughs> Ya git ya. Abi yemin ediyorum çok kötüsün ya.
Elim kaydı. Gel kanka. Üstüme atlarsan ikimiz de kayar düşeriz ha. İstiyorsan TP atalım oradan atlarız.
Hadi devam et ya. Senin ağzını burnunu kıracağım.
Ya bir dakika.
Efe yanmaya kıracaktım. Kafanı blok sandım. O kadar boş ki bloktan bir farkın yok.
Şimdilik benim buradan inşallah çıkınca kaydedilir.
Ah, ah! Adam ölümünü atlıyor. Tamam ben atlar ölürüm ya şu an.
Tamam.
Hayır oğlum atlama ölme. Ben de ölürüm söyledim sen.
Survival.
Aa, öldün mü?
Aa.
Cancel.
Aa.
Ölmedin değil mi?
Öldüm.
Az kala şeyi yapıyorum.
Abi var ya.
Şeyi.
Ölür müyüz peki zorlukta?
Aa geçtim lan. Yemin et.
Tamam.
Aa öldüm. Şey çarpa çarpa geçtim. Ölmedim kanka gel. Şu delik var ya. Bu delikten düştüm.
Ha?
Çarpa çarpa aşağıya indim. Ölmedim.
Şöyle.
Ay düşmüş hiç hasar yemiyor.
İçinden biraz blok alalım.
Aa bak neredeyim? Nerede kaldım?
<laughs> Ölme sakın ölme.
Ölme. Ne oldu lan orada? Bir saçmalık oldu.
Vallahi gençler gördüğünüz gibi işte böyle dropper yapmak bazen yetenek ister.
Bazen de akıl istiyor işte.
Yani mesela şu an Aykut'a vuramıyorum. Nasıl kötü bir duygu biliyor musunuz? Ona çünkü vurursam ben de öleceğim.
Ulan şu an aynı kafadayız. Ama senin altında şey yok değil mi lan? Sen öyle
Ya hayır. <laughs>
<laughs> Gel gel.
Gel gel sıkıntı yok diyor. Ben buraya atlarsam öleceğim. Ay yok lan ölmem aslında.
Yok ölünmüyor kanka, can gitmiyor gel.
Gel gel.
Ha, bak gene böyle bir şey oldu. Bana niye böyle oldu lan? Ben mal mal burada kaldım.
Vallahi bilmiyorum da dur.
Ay senin ben.
<laughs> Bu sefer de ben yapayım kanki.
Komik değil. Ben niye TP attım ya? Çok sinir oldum.
Kanka bak bir kere tutturdum suyu. O da su değilmiş. Şuradaki köşedeki cammış.
Vallahi lan senin şansını edeyim ben.
Vallahi dur bakayım dur. Buradan da suyu tuttururuz herhalde.
Oraya şöyle yap ya bak direkt geçiş ya.
<laughs>
Ben hiç iniş durmak istemiyorum.
Ya
Allah'ım ya. Şu ekranından sıkıldım ya.
Heh, merdiveni verdi hele şükür.
ben böyle etmeyeyim. Böyle edersem ölürüm.
Hop koydum merdiveni.
Hemen.
Sıradaki ne abi? Hayatta kalma.
Hayatta kalma. Aa oku şey var oku.
Tamam.
Onu sen oku, ben de buna bakayım. İlk sen oku.
Yok ki zaten bir tane vardı kardeş sen aldın onu.
He onu ben aldım tamam. Survival. Bu bölümde amaç Nether'a gitmekti. Madenleri toplayın, elmas kazmanızı yapın ve obsidyen kazın abi.
Abi obsidian. Oo madene ineceğiz arayacağız bayağı.
Ama ortamı güzel yapmış. Minik yaşam alanı.
He. Bak bir de blokları falan çözüyor ha.
Şöyle merdiven alalım.
Ayarlamış burada ayarlamayı biliyor ya.
Oh yeah, evet.
Bunu bir kırıldı.
Harbiden yapmış yani.
Tamam ben 3 tane odun kazdım. Sen kaç tane kazdın? Tipe bak.
Ben de 4 tane.
<laughs>
Ne var lan F5'te Ha, götümü tutayım lan.
Çok komik duruyor.
Ensem kırılmış lan.
<laughs> Ben crafting.
Abi crafting'i sen yap.
Aynen crafting yaptım kanka ben.
Stick yaptım. Kazma yapıyorum.
Ben de kazma yaptım. Peki iron var mı? Suyun içinde deme bana.
Ya da madeni kendimiz mi kazacağız? Orada bir yer var mı? Bak bakayım.
Suda yok.
Yok da boşalttık.
<laughs> Uslan sen de üşü. Umarım madeni kendimiz yapmayacakızdır.
Kızdır. Bence kendimiz yapacakızdır.
Olabilir.
Kanka burası bayağı derinse bir de ay burada var ya elmasları alamak eziyet ya. Çok zor yani.
Vallahi.
Aa, kömür buldum. Kömür alayım mı ya? Elmas maviye boyarız. Tipleri aynı çünkü yani neredeyse. Aa bir yer buldum.
Nerede?
Alan var. Aha, aa, elmas elmas. Oo, üçü de burada. Yeah.
Öyle mi?
Vallahi buldum.
Sudan mı kazdın? Manyak herif.
Bak bir delik var orada. Bak delikten aşağı atla kanka.
Oh yeah. 3 tane var burada. Aynen öyle.
Abi çok güzel görünüyor lan.
Ama onu kazmamız için iron gerekiyor. Iron var.
Ölüyorum.
Iron var. Iron var. Şurada bak.
Dur öldüm. Ölmemiş. Abi ölüyorum.
Abi bir tane tahtan var mı? Bir tane tahta.
Var.
Ver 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 çabuk. Bir tane tahtayı bana ver.
Hayır. Hayır.
Niye hayır?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın onu söyle.
Crafting.
Tamam baba sen bana söylesene, baba yapar ya sen.
Evet tamam.
Ya beni de yorma ya.
Helal olsun kardeşim.
Helal olsun be. Aa, işte ben hep bu yüzden fazla odunla inerim madene.
Helal olsun.
Çünkü madende crafting yapılmıyor.
Kanka zaten 3 tane şey olduğu için. Ne oluyor lan?
Bak bir şey görmedin mi?
Arkadaşlar ben videoyu unutmuşum gitmiş.
Bunu görmedin mi?
O ne lan?
İçinde ne var?
Oha! Abi nasıl görmedik?
Görmedik bunu. Yok.
Abi.
Arkadaşlar bu arada iyi oynadık.
Vericilik 5.
Bu videomuz bu kadar olsun.
Ve sana bir şey oğlum bırak demiri memiri ya. Gel şunu.
Dediğim gibi 1000 like gelirse şey
Oğlum bir dakika, elmasları geri koyuyoruz zaten, elmas değil mi o kazma?
Evet.
yapacağım. Hello Neighbor çekerim.
Kırılır yani.
Evet.
Hayır. Bak gözlük.
<laughs>
Gelmezse de
Mezara da olsa götürelim onları diyorum.
işte yani uzun zamanlar ben her gün şeye bakarım YouTube'a.
Taş kılıç mı ya? Bir tane daha lazım. <laughs> Ayakkabı yapacağım.
Yok yok lava iner bakarım ben.
Bakalım olmuş mu
Demir aldım ben.
<laughs>
olmamış mı.
Demir yok abi.
Olduğu an hemen Hello Neighbor çekerim.
Abi lava iner bakarım ben diyor ya manyak herif.
Bay bay.
Kanka sana da bir tane kazma yapayım.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hani artık yok elmas. Aa, aa, aa.
Kendinize çok iyi bakın.
Aa biz kova da yapmalıyız.
Bay bay.
Obsidyen.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Ha, ha. Demir alıp buraya ha.